Asrın felaketi sonrası bir kez daha gündeme geldi. Sismik izolatörler depremin yapıya olan etkisini ciddi manada azaltıyor. Yıkımların önüne geçiyor. Sistem genelde hastane, üst geçit gibi büyük yapılarda kullanılıyor. Ancak İstanbul'da Başakşehir Belediyesi Türkiye'de ilk kez bir konut projesinde bu sistemi uyguladı. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu da düzenlenen toplantıda hem sistemi hem ilçede olası büyük depreme karşı yapılanları, önlemleri anlattı.
on bir ili vuran deprem felaketi sonrası gözler bir kez daha İstanbul'da. Kentte zamanı bilinmese de yıkıcı bir deprem olacağını herkes biliyor. Zaman da daralıyor. Mega kent depreme ne kadar hazır sorusu sık sık gündeme gelirken bazı yerel yönetimler işi sıkı tutuyor. Başakşehir Belediyesi gibi ilçede Türkiye'nin ilk izolatörlü konut projesi hayata geçti. Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, izolatörlü konut projesinden kentsel yenileme çalışmalarına kadar Başakşehir'de deprem ve afetlere karşı yapılan çalışmaları anlattı.
Başakşehir'de iki bin dokuz yılında kurulmuş ve iki bin dokuz yılında riskli bina oranı yüzde elli. Şu anda yılbaşında güncellediğimiz oranlara göre riskli bina oranımız yüzde on üçe düştü. Bu bizim için muhteşem bir sonuç. Hedefimiz iki yıl içerisinde yüzde sekize düşürmek ve beş yıl içerisinde sıfırı zorlamak.
İlçede son dönemde depremin yıkıcı etkilerini önlemek adına önemli mesafe kat edildi. İzolatörlü konut projesi de bu yolda atılan adımlardan biri.
Binalarımızı e, riskli bina olmaktan kurtarıp e, dönüşümle birlikte yeni binalar e, üretirken bir yandan da şu an içinde bulunduğumuz izolatörlü konut projesi, Türkiye'de yapılan ilk izolatörlü konut projesi de bizim e, ülke için e, daha önce çokça duyduğumuz, Japonya'da başka ülkelerde duyduğumuz sistemi e, ülke içerisinde ilk uygulayan kurum olmuş olduk. E, ilk konut projemiz iki bin yirmi Haziran yılında başladı ve şu anda tamamlandı. Artık bir ay sonra anahtar teslimlerine başlayacağız.
Kartoğlu kendilerinden destek isteyen kurumlara da her türlü yardımı yapmaya hazır olduklarını söyledi.
Ben buradan taahhütte bulunuyorum. Bize düşen bir şey varsa bu konuda özellikle talep eden kurumlara, müteahhit firmalara biz her türlü teknik desteği verebiliriz. Örnekleri burada uygulandı. Ee, şöyle bir şeyde vakıf olduk. Ee, bizim yönetmelikte daha önce belki de düşünülmemiş, değiştirilmesi gereken bazı maddeler vardı. Ve buradaki yapılan imalatlar sonucunda biz bunları da tespit etmiş olduk. Bakanımız Murat Kurum'la ve ekibiyle görüştük. Onlar da gerekli incelemeleri yaptıktan sonra e, tamam dediler. Ve yılbaşında e, deprem izolatörlü konutlarla ilgili yeni bir yönetmelik yayınlandı. E, bizim e, buradaki yapılan tespitlerimiz neticesinde. Bu da e, bizim öncülük ettiğimiz bir konu.